Hissiyatimsi medya maymunları. Bugünkü konumuz bu. Bu medya şaklabanları nelere yol açtığını videonun sonunda sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle kendisinin gazeteci kimliğiyle her akşam yayınlar yapan, hatta ana haber bültenini yayınlayan bir kişilikten bahsetmek istiyorum. Fatih Portakal bugün çıkmış özür dilemiş. Ben kendi namıma bu kişilikten hiçbir şekilde özrünü kabul etmiyorum. Şimdi farklı yollara girmek istemiyorum ama bunu da hepimiz görmemiz gerekiyor. Biraz futbolun dışına çıkmak istiyorum. Öncelikle bu kişilik nereden fayda sağlarsa o tarafa yön veren kişi. Hepiniz bilirsiniz son Cumhurbaşkanlık seçimini. Fatih Portakal'ın Muharrem İnce'ye neler yaptığını, ondan sonra nasıl özür dilediğini biliyoruz. Şimdi çıkmış montaj videosu yayınlayan bazı Fenerbahçelilerin trollerini alıp ana haber bülteninde yayınlıyor ve hiçbir şekilde Galatasaray'dan özür dilemem diyor. Tabii ki böyle kalacak zannetmeyecektin. Mecbur bir şekilde özür dileyecektin. Bugün özür dilemiş.
Habercilik anlamında gerçekten Galatasaray Kulübü'nden özür diliyorum. Ben kendi adıma özür diliyorum ve tabii ki haber merkezi adına da özür diliyorum.
Ben kabul etmiyorum tabii ki. Tüm Galatasaray taraftarının da hiçbir şekilde bu şahsı kabul etmesini istemiyorum. Sözcü T V izlemeyin, izletmeyin. Geçelim diğer maymunlara. Erden Timur'un dediği gibi de bazı YouTube kanalları taraftarı öyle bir ganyana getiriyor ki, taraftarı öyle bir kinleştiriyor ki, taraftarı öyle bir duruma sokuyor ki birazdan bir baba ve kızın videosunu sizlere izletmek istiyorum. Ama ondan önce gelin şu şaklabanların bir videosunu izleyelim.
Dün yapılan şey planlı ve Amerika'dan yapılan bir operasyon. Amerika'yı Amerika'yı siz iyi bilirsiniz.
Yuh ulan ya, yuh be. Evet.
İyi bilirsiniz Amerika'yı siz. Ben başlayayım, sen devam et Ali abi.
Sizin sizin dedeniz orada. Sizin hocanız orada. Sizin o başınızdaki sümüklü orada. Hani e, sümüğünü sildiği mendille gözyaşını siliyor ya. Siz onları çok daha iyi bilirsiniz. Ne zaman temiz eller başlamalı diye çağrı yapmışsın? Söyle bakayım tarihini. He?
Ya yalan ya ya.
O dönem hangi dönem o? Hangi T F F? Sen zaten ne zamandır varsın ki çağrı yapacaksın ya? Sen kimsin arkadaş? Nereden geldin? Herhalde görevli geldin. İşin gücün ortalığı karıştırmak, işin gücün kaos yaratıp, işin gücün e, işte hain puanlar kazan.
Evet. Yukarıdaki Bamya'yı zaten biliyorsunuz. Aşağıdaki sanatçıyı, sözde sanatçıyı, benim hiç izlemediğim bir kişilik, resmen Erden Timur'u FETÖ ile suçluyor. Buradan Galatasaray yöneticilerine, başkanımıza acilen bu kişilere suç duyurusunda bulunmasını istiyoruz. Burada ne demiş sanatçı? Sözde sanatçı, pardon. Temiz Eller operasyonunu ne zaman dedi Erden Timur? A-Spor kanalına bakarsan anlarsın. Siz nasıl bir kişiliksiniz ki Erden Timur'un konuşmalarını cımbız cımbız alıp farklı yerlere çevirmeye çalışıyorsunuz? Hepimiz dinledik Erden Timur'un dediklerini. Ne dedi? yedi Nisan Süper Kupa maçı öncesi, hatta ve hatta şampiyonluk maçı, sözde şampiyonluk maçı, bizim için herhangi bir şekilde şampiyonluk maçı olmayacak. Taraftar gerilmesin. Herkesin çoluğu çocuğu var. Herkesin bir ailesi var. Bu şeylerden uzak durmamız gerekiyor dedi. Kinlenmeden futbolu el ele, birlikle, sadece Galatasaray için demiyor. Hep beraber eski döneme taşıyalım dedi Erden Timur. Siz buradan alıp da Erden Timur'un konuşmalarını farklı bir yerlere çekmeye çalışıyorsunuz. Mağduriyet edebiyatı yapıyorsunuz. Trollü hesaplarınızla para aldığınız kişilere hizmet ediyorsunuz. Ama hiçbir şekilde futbola hizmet etmiyorsunuz. Sanatçı olabilirsiniz, komedyen olabilirsiniz, ne olursanız olun. Ama hiçbir şekilde karakteriniz yok. Ve futbolu da herkes yorumlamasın lütfen. Sanatçı sanatçılığını yapsın. Yorumcu da yorumculuğunu yapsın. Ben yukarıdaki şahsiyete, Bamya'ya hiçbir şey zaten demiyorum. Zaten sarhoş sarhoş yayınlara çıkan bir kişilik. Ona hiçbir hitabım yok. Zaten ne bir kafada olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bu anlattığım medya maymunlarından sonra bir babanın yaptığına bir bakalım.
Okan Buruk, sana artık amca demeyeceğim, Okan diyeceğim. Çünkü sen saygıyı hak etmiyorsun. Başın secdeden, kalbin haramdan gitmiyor. Geçen kupa maçında hakemleri yerden yere vurdun. Beşiktaş maçından sonra da hakemleri övdün. İnsanın bir duruşu olmalı. Şu kadarcık boyun var, türlü türlü huyun var. Doğruluk peşinde ol ki geriden gelen nesiller senin gibi de, babacığım sen söyle orayı.
Karaktersiz olmasınlar.
Anladın mı Okan Buruk? Geçen hafta kupa maçında hakemleri yerden yere vurdun kızımın dediği gibi. Dünkü Beşiktaş maçından sonra da yok hakemler öyle iyi bilmem ne, Avrupa'daki hakemler gördükten sonra. Ya sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun ya? Başın secdeden gitmiyor. Kalbinde haram, her halt var. Allah ıslah etsin diyeceğim ama Galatasaraylıları ıslah etmez. Çünkü onlar bir kere harama bulaşmışlar. Yazıklar olsun.
Evet arkadaşlar. Öncelikle ben bu babaya bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi birincisi kardeşim, futboldan uzağa gidelim. Bak sana bir tavsiye. Bilmiyorum yaşın kaç. Benim de iki tane çocuğum var. dokuz ve on iki yaşlarında. Çocuklarınızı özellikle futbol dışına bırakıyorum. Özellikle sosyal medyada takipçi kapmak amacıyla kullanmayın. Biliyorsunuz pedofilisi var, sapığı var. Çocuklarımızı koruyalım diyoruz anne babalar olarak. Ama sizin gibi zihniyetler, sizin gibi zihniyetler birkaç takipçi kazanacağım diye o evlatlarımızı herkesin önüne konuşturuyorsunuz. Burada Okan Buruk'u utanmadan sekiz yaşında, bilmiyorum yaşı, herhalde öyle tahmin ediyorum, sekiz yaşında bir kız çocuğuna şiddetle hem dinini hem karakterini bozuk olduğunu söyletmeye çalışıyorsunuz Okan Buruk için. Şimdi aynı sözleri madem bir babasın evladından istemiyoruz, senden. Madem öyle bir yeteneğin yoksa ekranlara çıkma. Çocuğunu da kullandırma. Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Yavrularımızı böyle oyunlara alet etme. Aynı sözleri sen Selahattin Baki'ye söylüyor musun? Haramdan ziyandan bahsediyorsun. Okan Buruk başı secdede diyorsunuz. Haramdan ziyandan konuşuyorsunuz. E kardeşim sana sormazlar mı? Her hafta hakemlerle net bir şekilde, bu da zaten ortaya çıktı. Son Türkiye Futbol Federasyonu'nun yayınladığı o gizli toplantıda mağdur edebiyatı yapan Selahattin Baki'ye aynı sözleri söylüyor musun? Senden istiyorum bunu. Tabii ki. Yok. Sizin amacınız futbol değil. Sizin amacınız sadece etkileşim. Biz Galatasaray taraftarı olarak her zaman şunu istiyoruz. Temiz bir, temiz bir Türkiye Ligi. Hak eden şampiyon olsun. Hak etmeyen de olmasın, bu Galatasaraylı olsa hakemlerle şampiyon olacağıma hiç olmam daha iyi. Açık söylüyorum. Ama haysiyetli, gururlu ve şerefli şampiyonluklardan söz etmenizi sizden rica ediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni sürprizlerimiz var. Cumartesi akşamı YouTube kanalımızda canlı yayınlarımıza başlıyoruz. Oraya da abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Hayırlı hafta sonları.